Efendim bu Ferruh acayip bir şey. Bunu da size söylemiş olayım. Ferrûh ismi takılsın mı takılmaz mı? Ferruh iyi midir? İyidir. Bazı ulema İbrahim Aleyhisselam'ın isimlerinden olduğunu söylüyor. Ya İbrahim Aleyhisselam'ın bir tane ismi yok mu kardeşim? Ya kardeşim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç ismi var? 1000 tane ismi var. Ben Ahmet Muhammed'i işte yapacaktım. Bu sene Delal-i Hayrat'ı yetiştirdim. İnşallah çıkacak Mevlüt akşam. Bir daha seneye Ahmet Muhammed isimleriyle ilgili. Orada bütün kaynaklarını vermişim. Zaten Delal'de bile 201 ismi şerifi var. 201. Geri kalanlar da var. Toplamış ulema. İbrahim Aleyhisselam'ın bir ismi mi olsun yani? Mübarek. Kesratül esma tedüllü ala şerefil müsemma. İsminin çokluğu isim sahibinin faziletine delalet eder. Çünkü demek her vasıftan bir isim almış. İbrahim Aleyhisselam bir ismi de yani Ferruh olduğuna dair burada rivayetler geçiyor. Ya Ferruh'un manası nedir hoca efendi? Ya zaten siz mana bilmem ne anlamadan çocuklarınıza öyle bir şeyler koyuyorsunuz ki. Lina diyor. Ya Lina diye bir şey Kur'an'da varmış diyor. Ya Lina diye bir şey Kur'an'da yok. Sonra bir de bakıyorum line hurma ağacı. Aslı lineymiş. Lineyi de İngilizce mi telaffuz ediyorlar, yazıyorlar. Lina yapmışlar. Öbürünü aleyna yapmışlar. Öbürünü efendim <laughs> küllüne yapmışlar. Yani böyle manasız, maksatsız isimler piyasada çok dolaşıyor. Ferruh'un şeyi güzel. Çünkü isimler gökten iner ve isimler insanın üzerinde de etkilidir. Tesiri var. Bu bakımdan onu kitapta bayağı delillendirdim. Hadislerden de koydum. Ferruh, bahtı said. Bahtı açık manasına geliyormuş. Güzel. Yani said demek imanlı ölecek anlamında geliyor. Saadet Arapçada o manada geliyor. Tabi Ferruh Arapça değildir. Farsçadır. Acem lügatında bu manalara ulaşılabiliyor.